Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Türk Hava Yolları 12 aylık bilanço sonuçlarını açıkladı. Şimdi Türk Hava Yolları'nın 12 aylık bilanço sonuçlarına bakalım. Öncelikle beklentilere bakalım. Beklentilere baktığımız zaman ortalama beklenti 6.3 milyar. Medyan beklenti 6.2 milyar. Baktığımız zaman beklentilerin %50 üzerinde güçlü bir bilanço açıklamıştır. 9 ile 12 aylık arasında gelen kar rakamı 9 milyardır. Bu da bilançonun güçlü olduğunu bizlere net şekilde gösteriyor. Şimdi şirketin genel görüntüsüne bakalım. Türk Hava Yolları'nın genel görüntüsüne baktığımız zaman şu an 147,5 TL ile işlem görüyor. Fiyat kazanç oranı son gelen rakamlar ile birlikte 4.29. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 1.12. Beta oranı 1. Şirket şu an 203 milyara işlem görüyor. Net karı 47.4 milyar. Şirket için en önemli olan noktalardan birisi ihracat oranı. İhracat oranı son çeyrekte %92.85 olarak gerçekleşti. Şirketin satışlarının büyük kısmının yurt dışına olması şirketi belli noktada avantajlı konuma getiriyor. Şirketin genel görüntüsüne baktığımız zaman böyle. Gayet güzel. Güçlü bir bilanço. Bu bilanço asla kötü bir bilanço değil. Beklentilerin %50 üzerinde gelen bir bilanço. Şimdi şirketimizin rakamlarına baktığımız zaman satışlarını bir önceki seneye göre %220 artırdığını görüyoruz. Brüt karlılığını %242 oranında artırdı. FAVÖK rakamını %182 oranında artırdı. Dönem karını bir önceki yıla göre %477 oranında artırdı. Şimdi şirketin genel rakamlarına bakalım. Şirketimizin genel rakamlarına baktığımız zaman nakit ve benzeri varlıklar 76.2 milyar olarak gerçekleşti. Bir önceki seneye baktığımız zaman iki katından daha fazla arttı. Bu çok iyi bir sonuç. Bir önceki döneme göre ise 10 milyarlık bir artış var. Bu tarz şirketlerin nakit akışının güçlü olması çok önemlidir. Baktığımız zaman Türk Hava Yolları'nın nakit akışı da bu noktada güçlü. Şirketimizin yine duran varlıklarına baktığımız zaman 443 milyar olarak gerçekleşti. Bir önceki seneye göre ciddi bir artış var. Bir önceki döneme göre de yine belli bir oranda artışın olduğunu görüyoruz. Şirketimizin toplam varlıkları 578 milyar olarak gerçekleşti.
Şirketimizin kısa vadeli yükümlülüklerine baktığımız zaman kısa vadeli yükümlülüklerin bir önceki döneme göre hemen hemen sabit kaldığını fakat bir önceki seneye göre 60 milyar civarında arttığını görüyoruz. Şirketimizin uzun vadeli borçlarına baktığımız zaman yine uzun vadeli borçlarında belli bir noktada az da olsa yükseldiğini görüyoruz. Burada şirketin genel durumunu bozacak bir borç yapılanması bence yok. Bu da bence iyidir. Öz kaynakları 181 milyar olarak gerçekleşti. Bir önceki seneye göre baktığımız zaman öz kaynaklarının net şekilde yükseldiğini görüyoruz. Bir önceki döneme baktığımız zaman ise öz kaynakları bu noktada hemen hemen sabit kalmış. Bu da normaldir. Fakat bir önceki döneme göre öz kaynakları ciddi şekilde yükselmiş. Şirketimizin satışlarına baktığımız zaman 311 milyar olarak gerçekleşti. İki çeyrek arasında 80 milyarlık bir satış var. Bence gayet normal. Geçen seneye baktığımız zaman geçen sene aynı dönem 97 milyarlık bir satış gerçekleştirmişti. Brüt karlılığı 75.6 milyar olarak gerçekleşti. Brüt karlılık iki dönemde totalde 20 milyar olarak gerçekleşti. Gayet iyi. Geçen sene aynı dönem 22 milyar olarak gerçekleşmişti. Esas faaliyet karı 48.8 milyar olarak gerçekleşti. Şirketimizin net karı 47.4 milyar olarak gerçekleşti. Bu rakamlardan sonra şirketimizin fiyat kazanç oranı 4.29. Baktığımız zaman sektörün altında bir performans. Bu rakamların önümüzdeki dönemlerde süreceğini dikkate alırsak Türk Hava Yolları'nın orta ve uzun vadede gelişiminin sürmesi yine bizler için sürpriz olmaz. Şirket satışlarının en az %90'ını yurt dışına yapıyor. Çok iyi bir sonuç. Şirketin öz kaynakları gayet dengeli. Şirketin piyasa değeri 203 milyar. Bu şirketi değerlendirmek için aynı sektörde aynı işi yapan diğer şirketlere bakmak gerekiyor. 4.29 dünyanın hiçbir borsasında yüksek bir fiyat kazanç oranı değildir. Veya da böyle bir şirket için PD bölü DD 1.12 asla yüksek bir oran değildir. Bir de şunu düşünmek gerekiyor. Şirketin hisse geri alımı var. 9 milyarlık bir hisse geri alımı var. Bu az bir oran değil. Bunları da hesaba kattığımız zaman orta vadede ve uzun vadede Türk Hava Yolları'nın yükseliş hareketine devam etmesi yine bizler için sürpriz olmaz. Değerli arkadaşlarım, beğendiğim bir bilanço, güçlü bir bilanço, beklentileri karşılayan, hatta beklentilerin üzerinde olan bir bilanço.
Bu bilanço ile ilgili sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Değerli arkadaşlarım, bilanço analizimiz burada sona ermiştir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.